Biraz evvel yeni bir bilgi daha öğrendik.
Evet.
Söylesene onu.
Yani ben ilk defa duydum.
Ben de.
Kocalarınki kullanılabilir mi bilmiyorum <laughs> ama o göreceli çocuklar <laughs> gereken kocalara lazım olabilir.
<laughs> Onları kullanın.
Eski kocalarınızınki olabilir. Neden bahsediyorum? Eski tişörtleri yerlerde kullanıp da silmeyin, sürünsün manasına gelirmiş. Ben şok.
Dur, ayrıldığınız kocanızın <laughs> atletini alın, yerlere sürelim, sürülsün.
Getir şu tişörtü diye. Yani bu mantık hiç düşünmemiştim. İlk defa duydum.
Evet, çok değişik.
Çok değişik.
Bu şarkılar gibi hani hangi şarkıyı dinlersen o anlamda ya.
O. Ayaklar altında sürünüyorum.
Sürünüyorum ayaklar altında, hep de o aklıma geliyor.
Evet, benim de direkt. Bir de içim yanar yanar. O da beni çok etkiliyor.
İçim yanar yanar. Onu kim söylüyordu?
Ferdi Tayfur.
Ferdi, ay doğru ya, ay nasıl gitti?
Evet. Ruhu şad olsun. Eski atletleri atmıyoruz. Ne yapıyoruz?
Islak mendille temizlik yapanlar sakın temizlik yaptık demesin diyor Şefika Oktan.
Haklı.
Niye?
Haklı. Çünkü onunla yapmak çok kolay. Hup siliyorsun atıyorsun. Hup siliyorsun atıyorsun.
Evet, ben hop siliyorum atıyorum.
<laughs> Kolaylık ama hani sonuçta belli bir bütçe gerektiriyor ya onu almak.
<laughs> Niye? Ne var ki onda?
O yüzden.
Ama şeyler var böyle artık böyle kovayla satılanlar var. Hop siliyorsun atıyorsun geliyor.
<laughs> Bence oldu bizden.
Hop siliyorsun atıyorsun.
Hup. Güzel bir reklam <laughs> şeyi oldu bu.
Hop, evet. Sorma. Bu aralar çok bizden oluyor vallahi.
<laughs> Sorma.
<laughs>
Gazete kağıdının yerini hiçbir şey tutmuyor diyorlar.
Aa doğru.
Doğru. Çok doğru.
Doğru.
Gazete kağıdı pırıl pırıl.
Camı inanılmaz siliyor. Her gün siliyorum.
Bak, <laughs> deşarj olan...
Muhteşem.
Bak ben temizlik yapmak güzel bir şey. Yemek yapmak güzel bir şey.
Yapıyoruz.
Yapma zorunluluğuyla yapmak ayrı bir şey. Kendini rahatlatmak adına yapmak ayrı bir şey. Bazı arkadaşlarım var benim.
Doğru diyorsun.
Mesela canı sıkkın, depresyona girmek üzere. Yemin ediyorum sana evi kırklamak denilen bir şey vardır ya. Böyle yerleri falan böyle böyle yapıp bütün enerjilerini atıyorlar. Stres tabii.
Sirke, değil mi? Arap sabunu.
Karbonat, beyaz sirke, Arap sabunu kadar da iyi bir yok yani deterjan.
Kesinlikle. Ay bugün temizlik programı gibi olduk.
<laughs> Cem'e selam olsun.
Cem Özkök, Cem, Cem. <laughs>
<laughs> Ama sirke çok iyi diyorlar. Sirkeyle silin evinizi, beyaz sirkeyle.
Cem'i bir arayayım mı?
Ara, uyumuş mudur?
Evi nasıl sileceğiz bir kere yani? Arayayım mı? Aramayayım. Sonra arayayım. Uyumuyordur belki. Uyuyordur belki. Daha sonra arayayım.
Uyuyordur, uyuyordur.
Tamam. Sirke, karbonat onun en büyük şeyi.
Karbonat tabii. Tahta kaşıkları da limon. <laughs> Tamam, sustum, sustum.
<laughs> Bravo.
Hadi devam edelim. Neyle devam edelim bakıyorum. <gasps> Seda Sayan'ın takı açıklaması. Bak efsane.
Ne diyor?
Bak izleyelim.
İzleyelim. Ben diyor 5'i bir yerde getiriyorum. Onlar bana <laughs> 3'ün biri.
<laughs> Ama sus.
<laughs> Üçü bir yerde.
Sus. <laughs> Yani artık ama beşi bir yerde almak da ciddi bir para.
Ama şimdi hayır.
Bakıyorum şimdi.
Seda abla hayatının aşkını buldu, evlendi ama Seda abla hayatının aşkını bulana kadar birçok evlilik yaptı ya. Şimdi millet hadi bunu aldık duralım. Hadi bunu aldık şimdi durdu. Hadi bunu aldık. O yüzden sonuncuyu almamış olabilirler Seda abla şimdi.
Yani şöyle eskiden çok güzel hala devam ettirmeye çalıştığımız adetlerimiz var. Takılan takılır ya. Hani çeyrek takıldıysa sana düğününde.
Hayatım ama geçen seneki fiyatıyla şu anki fiyatı bir değil ki.
Sen, ama gramı değişti. Heh, onu söyleyeceğim.
Bak şu an beşi bir yerdenin fiyatını bulmaya çalışıyorum. Dıdıt dıdıt. 2,5 90, <gasps> 2,5 91 bin lira. Beşli altın 186 bin lira.
Of. Ne gerek var?
186. Çok çok fazla.
Ha, düşünsenize düğüne gidiyorsunuz 186 bin lira tak elden veriyorsunuz böyle.
Gitti bir de şu kadar. Gitti.
Evet.
Elveda. <laughs> Hoşça kal 186 bin. <laughs>
Bana takmıştı ama Seda abla. Eymen'in doğum gününde takmıştı, eli açık.
Seda senin bir de doğum gününde.
Evet, Eymen'in doğum gününe gelmişti, orada takmıştı. Birinci yaşına mı gelmiş Seda abla? Sonra gelmedin, takacaksın diye mi gelmedin bilmiyorum.
Herhalde 5 yaşı ilk seferde verdi.
Evet, evet.
Yani bütçeye göre bu iş.
Hayatım o zamanlarda altın öyle değildi yani, eskiden tıkır tıkır hepimiz bir seyahate giderdik, rahat rahat tatiller yapardık. Şimdi tatil bile düşünür olduk yani.
Yani gram altının 5300-5400 civarında olduğu günlerden geçiyoruz ki ekonomistler daha da yükselecek diyorlar.
Evet.
Altın yatırımı olanlar buna hiç sevinmesin. Çünkü o sizin paranızın değerinin düştüğü anlamına geliyor. Bak temizlik programından borsaya, <laughs> borsadan bu yatırım tavsiyesi değildir.
Temizlikten evet borsaya geçtik. Yatırım tavsiyesi değildir.
Aman aman.
Hele biz diyorsak. <laughs>
Hiç alacağınız varsa da almayın. Ne?
Aa Çin.
5750 olmuş.
Ay sus, ben duymak bile istemiyorum. Nasıl beni ilgilendirmiyor.
<gasps>
Çin insan ömrünü 150 yıla uzatacak bir ilaç üzerinde çalışıyormuş şu an.
Bence büyük konuşuyorum. Hepsinin ilacı belli. Hepsinin formülü belli.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen 150 yaşına kadar yaşamak iste...
Paylaşılmıyor. İsterim.
Niye?
Ya niye istemeyeyim ya, ne güzel. Oo Niye?
Saçmalama, herkes gidecek, sen kalacaksın.
Onları da yaşatırım ben.
Hayır canım.
Yani sadece ben kalacaksam istemem.
Aa. Hayır, herkes yaşadı diyelim 150 yıl.
Ama böyle isterim tabii, niye istemeyeyim ya?
150.
500 yılda yaşarım, niye yaşamayayım?
Ama 150. yılında hani bir artık bünyen çöker ya, hani botoks falan da işlemeyebilir o ara.
Canım ama bin tane sistem üretilir, 1000 tane şey çıkar. Ben isterim, ben 200 de yaşamak isterim. Vallahi isterim.
Oo, ben hayatta istemem. Ben vaktinde göçüp gideyim.
Ay niye? Bak Allah tabii hepimize uzun, sağlıklı ömürler versin.
Tabii. Doğa Rutkay'ın programına çıkıp tövbe tövbe vallahi Doğacım ya.
Tövbe sus.
Yani neyse.
Onlar da en son yerleşti Urla'ya. Hala orada yaşıyorlar değil mi?
Urla'dalar çok mutlu.
Orada çok mutlu bir hayatları var.
Çok mutlular onlar.
Stresten uzak.
Arada geliyor çekime.
İşler için.
Evet.
İşler için.
Mantıklı aslında. Urla'ya yerleşenler kimler vardı?
Işın Karaca, Nurgül Yeşilçay Fethiye tarafı.
Işın Karaca, Zeynep Bastık.
Zeynep Bastık yerleşti mi? Ben onu Urla'ya yerleşmedi diye.
Tabii.
Aa, ev aldı.
Orada evi var. Gidiyor geliyor ya.
Tamam.
Evet.
Yani işte belli olmuyor. Herkesin aslında hayali ama yüzde kaçı gerçekleştirebiliyor, yüzde kaçı gerçekleştirmiyor.
Evet.
Ama senin istememene şaşırdım.
150 yıl hayatta istemem.
Soralım izleyicilerimize.
150 yıl kendime katlanamam yani.
Ay öyle deme.
Ay vallahi çok sıkıcı ya. 150 yıl yaşamak ne ya?
Niye yaşamayalım ya?
150 yıl.
Ben 250 de yaşarım. Vallahi yaşarım. Allah nasip ederse yaşarım. Niye yaşamayayım?
İnşallah canım. Allah uzun ömür versin.
<laughs> Ama 150. Ölümsüzlük bulunacak dedi geçen gün Canay Doğmuş geldiğinde.
Evet, Can da dedi bak Çin'de bulunmuş.
Bir sürü vitaminler var aslında. Tabii ki söylenmiyor. Hani bazı bölgelerde üretilen. Zaten hani şu an şifa bekleyen çok fazla hastamız vardır biliyorum. Bazı hastalıkların da tedavisinin bulunduğu ve bunun bilerek Pazarı zedelememek için ortaya çıkarılmadığı hep söylenir. Dedikodu mudur, gerçekmiştir bilmiyoruz.
Yıllardır duyuyoruz. Evet.
Neyse geçelim Yıldız Tilbe'ye maske yapmış.
Canım.
Normal. Bakıyor kendine.
Bakıyor, baksın.
Bakıyor. Saçını en son boyadığında biliyorsun gitmişti.
Neler yaşadı.
Yani gerçekten neler yaşadı. Bu kez görüntüsünü hadi gelin birlikte görelim derken maşallah.
Ya Yıldız bilerek yapıyor bunu ya.
Kil tabii. Kil maskesi. Bence de konuşturtturuyor işte kendine.
Aynen öyle. Yani Yıldız bilerek hani konuşulsun istiyor. Yoksa çünkü Yıldız'ın yüzü o kadar tatlı ki sahnesine kaç kere gittim sizler biliyorsunuz. Yani maskeyi sürünce zaten hani çok güzel görünmüyoruz doğal olarak.
Tabii tabii.
Ben hatta korkutuyorum sabah gelip maskeyle. <laughs> O yüzden o düşün, o halde biz görünmemeye çalışırken o inadına koyuyor.
Konuşulmak, ben rahatım. Hiçbirinizin yorumu benim umurumda değil ifadesini görüyorum.
Umurumda değilsiniz diyor.
Öyle vallahi. O yüzden.
Ama şey lafı çok güzeldi. Yıldız'a diyorlar ki işte hayatınız film olsun mu? Kim oynasın? Ya beni yaşarken anlamadınız. Ölünce mi anlayacaksınız diyor.
Çok haklı.
Çok güzel lafları var Yıldız'ın.
Çok haklı. Sanıyorum İbrahim Tatlıses'in yani şovdaydı. Bir açıklaması vardı. Aşkla ilgili başlıyor ve bitmiyordu. Böyle kalıyorsun. Çok aslında bazen filozofik konuşuyor. İçinde onun başka bir cevher var.
İnanılmaz bir IQ'su var bence.
Göstermediği. Yani evet, seviyoruz kendisini.
Sen şeyi okudun mu?
Neyi canım?
Gördün mü? Deniz Çakır'ın açıklamasını.
Ne demiş?
Turdan sonra konuşalım. Çok acayip bir açıklaması var.
Tamam. Aa, hadi bakayım, merak ettim.
Güzel hem de.
Kısa değil aslında, bir magazin turuna çıkıyoruz.
Ya Allah aşkına verebilir miyiz tekrar şu Teoman'ı?
Bayıldım hayranın yorumuna.
Ya Teoman bayağı <laughs> rahat yani.
Yatıyor yatıyor. Ama
Bu konser mi? Gerçekten.
öyleymiş. 3000 liram sahnede yatıyor. Çok iyi, inanılmaz.
Çok tatlı değil mi? Hep böyle okumuyor hayatım. Ben konserde gördüğüm ayakta duran halleri de var.
Ya bu bence konserin sonuna doğru artık yorulmuş.
<laughs> Ama
<laughs>
böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Peki izleyicinin yazdığı çok iyi değil mi? 3000 liram sahnede yatıyor.
Sahnede yatıyor.
Çok iyi.
Aşırı. Ama zaten Teoman'ın da kitlesi böyle olmalı.
Tabii.
Esprili gerçekten, zeki.
Tabii tabii. Yani konserinin hepsini yatmadığına eminiz.
Baksana ayakta duran halleri var yani şimdi.
Var tabii canım. Ben diyorum size bu konserin sonlarına doğru artık biraz hani yayılmış, kendisini bırakmış.
Yayılmış. Ay o biz birazcık verebilir miyiz şarkıyı okurken? Hangi şarkıyı okuyor bakayım?
Teoman konserine 3000 lira vererek giden hayranı 3000 liram sahnede yatıyor dedi.
Akşama doğru atılmışsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Şarkıyı da yavaştan almış.
Bak bunu sadece iki kişi yapsa yadırganmaz. Bir Yıldız Tilbe, bir Teoman.
Aynen.
Diğer kim yapsa büyük haber olur, büyük olay olur yani. Bu mesela espriyle gülüyoruz ya.
Kesinlikle.
Sibel Can'ın öyle yaptığını düşün.
<laughs> Ay sinirim bozuldu.
<laughs> Büyük olay olmaz mı? Ne oluyor dersin.
Tabii canım. Sibel Can'a bak sahnesinde bir danslar, bir cilveler, bir işveler.
Tabii. Ve sürekli dimdik ayakta yani.
Tabii.
Seda Sayan keza öyle.
Baksana. Bak yani sürekli çıktığı bir mekan var ya.
Oo bayağı baksana dekoltesi derin yırtmacı var.
Derin yırtmaç. Bir de onun şeydir ya hani ikonik olmuş bir şeyi vardır, eteğini böyle çekerek.
Evet evet evet.
Ona ithafen yapılmış gibi çok güzel.
Aa evet.
Zaten çok güzel dans ediyor.
Devam ediyormuş birlikteliği bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar diyelim. En son pozları olay yalnız.
Çok elma yerken ki bak yüz bilmiyorum.
Çok beğendik. Bak bak bak. Kim çekti fotoğrafları acaba?
Ben styling'i de çok beğendim.
Onu bir öğrenelim.
İnanılmaz güzel olmuş. Son zamanlarda, son birkaç senedir normal giydiğinden çok daha farklı bir styling.
Çok modern.
Çok, çok.
Bence de çok başarılı.
Bak üstündeki şu deri takım olay.
Vallahi bence kızının yardımıyla olabilir.
Çok yakışmış. Melisa evet çok müdahil oluyor.
Evet.
Engincan zaten birebir annesinin hani işleriyle ilgileniyor. Dolayısıyla onların mutlaka ki bir katkısı vardır. Biraz Sibel Can'ın oynamasını, müziğini, sesini dinlesek.
Evet ya. Görelim birazcık. Güzel kadın.
Çok.
Şu saçı toplu olan hali var ya, ben en çok onu beğendim.
Çok güzel.
Ekmek, ay ay ekmek diyorum, elma yerken.
Burada. Şu hafif dalgalı toplama da var ya, onu da beğendim ben. Onu yapmak var ya çok basit gibi duruyor. O kadar zor bir saç ki o.
Aa, Muhsin Akgün çekmiş, güzel.
Ha tamam.
Tamam, başarılı, çok da güzel.
Muhsin Akgün çektiyse tamam. Çok güzel pozlar çeker zaten.
Vallahi başarılı. Eskiden hep Erol Atar'a çektirirdi. Allah rahmet eylesin. Değil mi? Bayağı yıllar evvel yani, çok uzun zaman. Mehmet Aslantuğ'u gördük.
Ay ben yani duruşları, tavırları, böyle birbirlerine karşı sarılışları çok hoşuma gitti. Orada biraz hani hanımefendinin böyle mahcup tavırları, böyle ay ben ne yapacağım bilemiyorum ifadesi beni çok içine aldı ilişkinin.
Çok romantik bir adammış bildiğimiz kadarıyla.
Çok.
Böyle çiçekler, güller, yani kadının ruhuna hitap etmeyi bilen bir adammış. O da güzel bir şey tabii.
Ne güzel. <laughs> Artık böyle adam kaldı mı?
Yakın kaynaklardan öğrendiğimize göre.
<laughs> Dayanamıyordu. <laughs>
<laughs> Güzel, evet.
Çok yakışmışlar ama ben yine söylüyorum, o boşanmaları hepimizde bir soğuk duş, boşanmaya el ele gitmeleri hepimizde soğuk bir duş.
Evet. Ama şu an ikisinde hayatında biri var, mutlular.
Şu an çok mutlular. O yüzden ekran başında olup bundan sonra beni nasıl bir hayat bekliyor diye düşünenler hiç belli olmaz.
Aşka inancını kaybedenler varsa
Aşkın ne zaman nereden geleceği hiç belli olmaz. Bak çok mutlular.
kesinlikle.
Yani geçmişte yaşanan bir evlilik, güzel bir çocuk, dünya tatlısı, anne baba ilişkisi devam eden bir çift, çok da güzel beraberlik. Olabiliyor mu? Oluyor.
Komik bir habere geçelim. Demet Akalın'ın kıyafetini gösterelim.
Demet Akalın'ın amin, amin.
Allah rahmet eylesin Nur Yerlitaş. Öncelikle onu söyleyeceğim tabii ki. Nur abla Çok sevdiğimiz, kıymet verdiğimiz bir isimdi camiada da ama inanılmaz rüküş olmuş. Bak inanılmaz, öyle böyle değil. O çizmeler biliyorum çok para verdi, kullanmak istiyor.
10.000 dolar.
Evet yani mutlaka yer vermek istiyor bir kıyafetine ama yani böyle seviyor. Hani şimdi onu da mesela o yönden eleştirmek lazım. Kadın bak, bak şurada güzel Photoshop'lu fotoğraf.
Orada beğendim. Şurada.
Photoshop'ta güzel. Şurada çok fena ortadakinde. Yani milyon dolar versen giymezsin yani, anladın mı? Hani bu tarz bir kıyafetle çıkmazsın ama sahnedeki Photoshop'lu güzel.
Bu sene transparan danteller çok moda. Onunla yok, dünya ünlü birçok marka da var ama üstüne böyle gümüş braletle desteklenmesi daha farklı durmuş.
Edis'ten mi gördün? <laughs> Edis.
Çizmeyi daha önce de giymişti. Ben de hatırlıyorum.
Yok ben hiç beğenmedim yani gerçekten hani.
10.000 dolar ciddi bir para.
Ama zaten Demet hani böyle giyiniyor. O yüzden onu da böyle kabul etmek lazım.
Evet. Tarzı böyle mutlu.
Evet. Evet.
Mutlu olunca isterse turuncunun üzerine yeşil giysin. Yeşilin üzerine kırmızı giysin.
Ama mesela ben tarz deyince son zamanlarda en beğendiğim Elif Buse Doğan.
Hiç. Çok güzel giyiniyor.
Bir kıyafet giymiş bak, böyle şey kahverengi boğazlıydı galiba. Bir derin yırtmacı var. En son fotoğraflarında Yaşar bile bulabilirsen sahne kıyafeti. Özenmek demek öyle olur.
Canım.
Gerçekten hani ayrı bir şey. Ben Sibel Can'ınkini de beğenmedim biraz belki.
Ama çok yani Elif Buse Doğan'la yani Demet Akalın'ın ve Sibel Can'ın fiziği tartışılmaz.
Bak fizikle alakalı değil.
Ne giyse taşıyor baksana.
Hayır. Şimdi bu çok güzel ama fizikle alakalı değil ya.
Bunu mesela herhangi biri giyse taşıyamaz.
Hayır ama bu kıyafeti giymek zorunda değil ki, daha özenli. Her konser için para verip ayrı diktiriyor, özel diktiriyor, anladın mı? Herkes bilir ya G markasını gidip almayı, V markasını, ay, üzerim bütün böyle markalarla çıkmayı, pijamalarla çıkmayı bilir ama önemli olan o özeni göstermek.
Logolar.
Baksana.
Bu arada fotoğrafı kim çektiyse efsane çekmiş.
Yani sadece vücutla alakalı demiyorum bu arada.
Çok güzel duruyor.
Kilolu ve çok güzel giyinen hanımlar da var. Önemli olan nasıl taşıdığın.
Ya aynı kıyafeti iki ayrı kişiye giydir. Biri çok güzel taşır, biri kötü taşır.
Ama aynı kıyafeti giydirmeyeceksin.
Oradayım.
Ben de o kafadayım.
İşte yani
Daha özenli olmak zorundalar. Bak haftada bir sahneye çıkıyor, bir yerde çıkıyor. Alya mesela. Alya çok dekolte giyiliyor falan ama Alya güzel giyiniyor, özen gösteriyor. Başka özen gösteren söyleyeyim, Gülben Ergen.
Gülben Ergen de güzel.
Çok özenli.
Güzel.
Her kıyafetine böyle bakıyorsun, wow ne giymiş diyorsun.
Yani özen göstermeleri önemli ama özen gösterip yakıştırmaları da önemli. Demet Akalın da özen gösteriyor baktığında kendine göre.
Yakıştırıyorlar.
Yani o açıdan da bakmak lazım.
Evet, kendine göre yani sonuçta ama hani sahnede güzel mi değil, her zaman rüküşlüğü konuşuluyor mesela ama diğerlerinin öyle değil demek istiyorum. Birazcık daha hani ama işte tarzı o.
Anladım.
Yani zaten Demet Akalın'ın tarzı bu.
Bu.
Bu kıyafetler. Yani böyle mutlu.
Böyle mutlu.
Sahnede mutlu olmak da çok önemli. Giydiğin, taşıdığın. Bizim de hani mesela saçımız güzel olmasa modumuz düşüyor. Yani elbisemiz güzel olmasa modun düşüyor.
Evet.
Sahnede iyi hissedeceksin ki seyircine.
Ama evet, sahneye çıkıyorsan da yani birazcık özenli olacaksın.
Evet.
Yani ben diğerlerini daha çok beğeniyorum.
Aynen.
Gülben Ergen düşün. Hiç haz etmem normalde ama kadın Gülşah Saraçoğlu öyle bir giydiriyor ki.
Biliyorum. Gülşah Saraçoğlu bence onu özel <laughs> önemsiyor.
Evet, resmen özel önemsiyor yani.
Önemsiyor. Çok yani hani konuşulsun istiyor. Kiraz Festivali'ne gidiyor. Kirazlı bir kostüm yapıyor. Olay.
İnanılmaz ve olay konuşuluyor.
Yani konuşturtmayı da başarıyor.
Evet.
Demet Özdemir, Kamuran Akkor konserine gitti.
Ya çok tatlı.
Gördün değil mi? Çok